Bayburt'un Kaleçik köyünden bin dokuz yüz kırk iki yılında doğan Aysel Akdağ ismi. on yedi yaşımda da Erzincan'a geldim. Gelin geldim Erzincan'a.
Evet Aysel ablam, e, bu mesleğe ilk nasıl başladınız?
Mesleğe gel, geldiğim zaman hocaları seviyordum. Onlarla gidip geliyordum şeylerine böyle, toplantılarına. Ondan sonra cenazeye gidiyorlardı. Ben de onlarla beraber gidiyordum. Onlardan büyüklerim Hafize Hoca vardı, Allah rahmet eylesin. Ondan gittim birkaç kere, ondan öğrendim. Seve seve yaptım yani. Hocam seve seve yaptım, Allah razı olsun. Rabbim inşallah kabul eder.
İnşallah. Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz?
Hemen hemen yani kırk beş ellisi diyeyim sana. Sene oldu. Ben bu işi yapalı. Evet.
Maşallah.
Allah razı olsun.
Bu mesleğe ilk nasıl başladınız? Ee, birisi mi tavsiye etti?
İşte o gittiğim için o Kur'anlara, Kur'an okuduğum için hatim okuyordum. Kur'anlara gidiyordum. Meclisim vardı. Ondan sonra ölüm meclisi, hatmen vardı. Orada beni gördüm mesela görenler bizim cenazemize götürecek diye. Ben de başladım dediğim gibi Hafize Hoca'dan öğrendim. Başladım yıkamaya. Başladım, gittim, götürüyorlardı. Halen de vasiyet edenler var bize Aysel Hoca yıkasın diye. He. Vasiyet edenler var halen bize Aysel Hoca yıkasın diyerekten. He.
Peki yakınlarınızı, akrabalarınızı hiç yıkadınız mı?
Yıkadım.
Ne düşündünüz?
Anamı yıkadım.
Evet.
Ondan sonra eltimi yıkadım. Çok yakınlarımı yıkadım. Tanıdıklarımı yıkadım. Bir de küçük torunumu yıkadım. Ya doğdu, erkek çocuğuydu. Öldü, onu ben banyoda yıkadım. Torunum hani. Yıkadım onu, onu da yıkadım yani.
Ne düşündünüz o anda?
O ölüm neyi hatırlatır insana? Ölümü hatırlatır, Allah'ı hatırlatır, azabı hatırlatır, kabiri hatırlatır. Onlarla tabii haşr oldum yani. Yaptığım, hani pişman da değilim, iyi ki de yapmışım. Bir cenazeye yapmak, hizmet etmek Uhud dağı ağırlığında sevap alıyor. Bunu okuduktan sonra iyice böyle şey yaptım yani, pişman değilim, yaptım, iyi ki yaptım.
Erzincan küçük bir il.
Evet.
E, duygusal anlamda zorlandınız mı? Yani yakınlarınız oluyor, tanıdıklarınız oluyor.
O oluyordu. Şimdi evde kaynanam da vardı tabii, çocuklarım da vardı. Zorlandığım zamanlar olurdu. Ama ben bıkmadan şey yaptım, devam ettim.
Duygusal olarak nasıl zorlandınız?
Duygusal, çok duygusal, çok hele cenazeye gittiğin zaman yani kendini sen yani kendin yıkanıyormuş gibi bu teneşir üstünde öyle duygulanıyorsun. Yani bir gün de ben buraya geleceğim, bir gün de ben burada yıkanacağım diyerekten. Yani duygusal hallerimiz de oldu, oluyordu tabii yavrum. Hele yaşlanandan daha çok oluyor.
Peki unutamadığınız bir cenaze var mı?
Unutamadım var yavrum.
Unutamadığınız bir cenaze. Nasıl bir şey oldu?
Depremde gelenler.
Hmm.
Demesem olmaz mı? Allah'ın benim aramda kalsın mı?
Yani paylaşırsanız güzel olur, hoş olur. Hani
Şöyle bir şey yavrum, işte bu demek ki şimdi depremde kalmışlar, çıkmışlar, geldi, geldi burada yıkadık burada. Nasıl böyle?
doksan iki depremi mi? Hangi deprem?
Yok, Gölcük.
Gölcük depremi.
Gölcük depreminde. Yavrum o kadar bir yani zor bir şeydi. Böyle korka korka hem de gece geldik yıkadık. Böyle nasıl böyle baştan ayağa böyle simsiyah sanki yanmış gibi yani aşağı. Ben bunları demek istemem ama bu benimle Allah'ın benim aramda kalan bir şey değil mi? Ha, daha çok açlıyım ben.
Peki, nasıl isterseniz. Tamam. Peki gassallık mesleği sizin için ne ifade ediyor?
Dediğim gibi işte dünya, ha öyle mi? Ondan sonra dünyanın boş olduğunu, dünyanın fani olduğunu, hepimizin bir gün öleceğini, kabre gideceğini, e, mahşer yerine gideceğimizi hatırlatıyor. Yani, yani güzel bir meslek ama yapana, ama bunu ifşa etmek iyi bir şey değil. Aramızda olanlar aramızda kalacak.
Gassallık mesleği yıkıyorsunuz ya cenazeyi. Tam olarak neler yapıyorsunuz?
Gassal, gassallıkta alıyor, işte alıyoruz mevtayı, koyuyoruz mesela te, şeye, teneşir üstüne.
Evet.
Güzelce sağ tarafı kıbleye gelmek suretiyle. Ondan sonra güzel arkadaşları varsa da yalnız olmuyor. Ha, iki, üç kişi, ikisi yıkayasın, biri su dökecek yani. Ondan sonra yardımları yine. Ondan sonra onu güzelce baştan başta abdestini aldırıyoruz. Ondan sonra üçer defa baştan ayağına kadar yıkıyoruz. Ondan sonra döndürüyoruz. Sırtını aynı sabunla yap, şey yapıyoruz, böyle köpüklüyoruz. Ya, üçer defa. Ondan sonra sol tarafını, önce sağ tarafını, sonra sol tarafını yıkıyoruz. Ondan sonra bittikten sonra güzelce teneşiri koyuyoruz, mevtayı koyuyoruz. Ondan sonra kefenini başlıyoruz, kefenini halletmeye.
Evet.
Kefenini yapıyoruz, başından şeyle ayaklarına kadar. Ondan sonra hazırlıyoruz, kefenliyoruz. Ondan sonra işimiz bitiyor bizim burada yani.
Evet.
Kimsesiz bir cenaze yıkadınız mı?
Yani bir iki tane oldu yani, ille kimsesi değil yani. Bir iki kişi kalmış yani, bir iki gariban, hani çok öyle ki sahipsiz değil. Bir iki akrabası kalmış, öyle yıkadım. Ha, unutmuşamdır da çünkü çok yıllardır önce yıkıyorum ya, unutabilirim de ya.
Sizce yıkadığınız cenazeler sizin yıkadığınızı biliyor mu, anlıyor mu?
Biliyor tabii.
Nasıl?
Üstümüze onun ruhu bakıyor.
Evet.
Üstü izliyor.
Hmm.
Ha, ama kabire gidene kadar kendi öldüğünü bilmiyor. Kendi diyor ki işte yıkanıyor, biri ölmüş, ağlıyorlar. Bak yıkıyorlar. Ondan sonra o da kabire gidene kadar. Üstünde gidiyor, tabutun üstünde gidiyor ruh. Ondan sonra kabire koyuluyor. Ya, hemen gidin bakalım ölmüş. Merak ediyor. Kim ölmüş, kim ağlıyor, niye ağlıyorlar diyerekten. Mevtayla beraber kabire giriyor. Ondan sonra üstünü çabuk çabuk örtüyorlar. Ruh bedene konur konmaz uyanıyor orada. Eyvah, ha, çağırıyor. Kızım lambayı yak, oğlum lambayı yak. Ben kalkın bunlar duymuyorlar. Ben kalkın ben yakın diyerekten elini nasıl toprağa vuruyor. Eyvah ben ölmüşüm. Orada işte sorgu sualı başlıyor yavrum.
Allah o günümüze yardım etsin.
Amin, amin.
Peki rüyanıza giren hiç cenaze oldu mu? Yıkadığınız cenazelerden.
Yok hiç olmadı yavrum.
Olmadı.
Hiç görmedim rüyamda.
Hı.
He, cenaze yıkadığımı da görmedim, yıkadıklarımı da görmedim yani. He kuzum.
Bu meslek size maneviyat olarak da kattı.
Çok güzel şeyler oldu, maneviyatime çok güzel şeyler kattı.
Evet.
Çünkü ölü insan sağ, sağlam insan. Haline bakıyorsun ölmüş. Tanıdığın insan, sevdiğin insan, anam. Anamı yıkadım, anam. E, tabii ki bunlar, eyvah dünya fani. Ha, herkes ölecek, biz de öleceğiz diyerekten maneviyatı, maneviyatımızı güçlendirdi yani Allah'a şükür. Korkmadan, korkmadan, hiç korkmadan. Mesela kızlarıma öğrettim. Kızımın dört tanesi de yıkıyor şimdi, Allah razı olsun canım benim.
Peki onların suretleri hiç aklınızdan çıkmıyor değil mi?
Evet, ya tabii ki yavrum, tabii. Şimdi onlar da önce korktular. Geldi götürdüğüm zaman korkuyorlar, el vururlar. Kızım ölmüş, bunun bize bir ziyanı yoktur. Biz sağlardan korkalım. Biz yaşayanlardan korkalım. Onların bize bir şeysi yok, onun bize bir şeysi yoktur. O bizden şey bekliyor, yıkayıp onun yerine yollayacak. Ve alıştır, Allah razı olsun.
Güzel kokan ya da çok kötü kokan bir cenaze oldu mu?
Yavrum bir cenaze yıkadım. Ama epey oldu, on seneden de daha fazla oldu. on üç Şubat çarşısının karşısında bir eve götürdüler bizi. O zaman çoğu zaman bahçelerde yıkıyorduk biz cenazeleri. Ondan sonra gidiyor, kadını aldık yıkamaya yavrum. Güzel kokuyor. Yıkıyorum, sanki kendi kendine dönüyor. Öbür tarafını döndürüyor, kendi kendine dönüyor. Nur yüzlü, tertemiz, o kadar güzel ki. Allah'ım dedim, bu ne güzel bir cenaze dedim. Oluyor öyle birkaç sene dolmuştur.
Peki onlar sivilde ne iş yapıyorlarmış? Nasıl yaşantıları nasılmış ki böyle o halde?
İşte onları da soruyorum, işte soruyorum bu nasıl bir şey yani.
Nasıl bir hayatı vardı, böyleydi, abdestinde, namazında dedikodu sevmezdi. Yavrum bir senesinde anlatacağım, anlatayım anlatmayayım mı? Bir yere gittim yine, beni götürdüler yıkamaya. Dedi ki, hocam dedi, psikolojim bozuldu, kaynanam dedi, hep böyle beni şey diyorlar, kuyulara asıyorlar, beni kamçılıyorlar, beni kamçıyla vuruyorlar. Anamı getirdim, koydum başına, ben yoksa dedi, psikolojim bozuldu. Çok yani şey oldum dedi. Kızım dedim, namaz kılmıyor muydu? Dedi ki yok dedi, namazı yok. Ha. Gittik yıkamaya, gerçekten de sırtında kamçı izleri vardı yavrum. Yani
O rüyasında mı görmüş kamçıladığını?
o işte, ölüm anında, ölüm anında can verirken yavrum. Anladın yavrum.
Peki erkek cenaze yıkamayla bayan cenaze yıkama arasında fark var mı?
Yıkama da olmaz da kefen de olur yavrum. Kefenin kadınınki üç veya beş veya yedi kattan yolu vardır, ya sarılır. Ama erkeği bilmem tabii. Ha, onun erkek iki kattır. Ha, bir iz, izarı, bir gömleği, kıyamet gömleği. Odur yani erkek yani ne bilmem erkeğin yıkandığını ama zannetmiyorum ki hani yıkamada bir değişiklik olsun.
Meslekte hiç dönüm noktası oldu mu? Bırakmak istediğin zaman oldu mu?
Hiç olmadı. Bir yaşlandım, bir de şey de gitmedim yavrum. Yani yaşlandım, ayaklarım dizlerim üstünde duramıyorum ya. Ondan sonra gitmek, yani gitmek, kızları yolluyorum, siz gidin. Sesliyorlarsa o da. Sesliyorlarsa bunu, bunalmasınlar. Gidin kızım yıkayın gelin. Ha illa da hocam seni istiyor, bizim şeyimizin, mevtamızın şey vasiyeti vardı, illa Aysel Hoca yıkasın diye. Onu da, da zorlana zorlana dizlerimi dizliklerimi takıp geliyorum.
Bu Gassal filmini izlediniz mi?
İzlemedim.
İzle. Orada bir soru soruyor. Gassal oynayan aktör diyor ki ölünce beni kim yıkayacak? Siz hiç soruyu sordunuz mu kendinize?
Baştan beri sordum onu kendime. Ben de bir gün buraya çıktım. Ama kim yıkayacak? Ben anamı yıkadım. Benim kızlar da beni yıkarlar inşallah.
Vasiyet verdiniz mi bu tarz bir şey?
<laughs> Demedim ama diyeceğim onlara.
Diyeceksiniz. Allah iman nasip etsin inşallah.
Amin, amin.
Allah razı olsun.
Gençler yavrum.
Peki gençlere bunlarla, bunlarla alakalı, gassallıkla alakalı veya yaşam tarzıyla alakalı tavsiyeniz neler olacak?
Gençlere mi? Hocam gençlere. Bağırasıya konuşmam içimden geliyor da yapamıyorum. Kendinize gelin. Allah'tan korkun. Ölüm var. Ölüm var. Öleceksiniz. Üstünü temizleyin. Allah'a dönün. Allah'a yalvar. İçimden bağırarak geldi, yani geliyor içimden. Bağıra bağıra söylemem de yapamıyorum. Kime diyeyim, kime anladım ki yavrum.
Evet.
Allah gençlerimize hidayet versin inşallah.
İnşallah. Ee, Meslekte dönüm noktanız olmuştur illaki. Böyle ya iyi ki bu mesleği yapıyormuşum deyip bir hal yaşadınız mı?
İyi ki yaşadım, iyi ki yaptım. Dedim, dedim diyorum. Dedim ya pişman değilim, iyi ki yaptım. İnşallah Rabbim oradan bir kapı açmayı, bir sevap yazdır defterime inşallah. Rabbim inşallah benim de öyle yardım eder. Rabbim ölümüm anında mesela, mesela kabirde inşallah. Sorgu sual melekleri gelene inşallah Rabbim de yardım eder inşallah bana. Yardımcı gönderir meleklerini inşallah.
Peki son olarak soralım. Peygamber Efendimiz'i görseniz ne söylersiniz?
Ay. Ay ne demem ki ya, şefaat ya Resulallah. Şefaat ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun derim, ne diyeyim ki? Peygamberim görsem ne diyeyim ki yavrum, çıldırırdım, ne olurdu kim bilir.